Evet, selamlar. Emirhan ben. Bu videoda İTÜ'de ders seçimi ile alakalı birkaç soruyu cevaplamaya çalışacağız. Şöyle bir varsayımda bulunalım. İTÜ'ye yeni girişli bir kişi olduğumuzu düşünelim ve hazırlık öğrencisi olduğumuzu varsayalım. Bu durumda hazırlığı ya direkt olarak atlayacaksınız, ya iki dönem okuyacaksınız ya da tek dönem okuyup lisans eğitimine başlayacaksınız. Hazırlığı direkt olarak atlarsınız ya da iki dönem okursanız regular öğrenci olursunuz. Bir dönem okursanız ve lisans eğitimine bahar yarı yılında başlarsanız irregular öğrenci olursunuz. Aslında regular ve irregular'lık durumu budur. Peki regular öğrenci olursam ne olur? Aslında temel olarak regular öğrenci olursanız ilk döneminizdeki dersleri İTÜ otomatik olarak atar. Peki hangi dersleri otomatik atar? Yani derslerim nelerdir diye bir sorarsak buradan sis itu edu nokta tr sitesinden öğrenci, lisans ve ders planlarına bakalım. Fakülteyi işletme fakültesi seçelim. Programı işletme mühendisliği seçelim ve göster diyelim. Burada gördüğünüz gibi dört tane ders planı var. Biz en güncel olan iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki güz dönemi sonrasındaki plana bakalım. Burada birinci yarı yıldaki dersleri İTÜ size otomatik olarak atayacaktır. Bundan sonraki süreçte regular olup ikinci dönemini okuyan ya da irregular olup ilk dönemini okuyan birisi için peki ders seçimi ne olur? Yani derslere nereden bakabilirim? Derslere buradan öğrenci ders programları kısmından bakabilirim. Bunu yan sekmede açalım. Buradan lisans eğitimini seçiyorum ve ders kodu seçmem gerekiyor. Peki ders kodu nedir? Aslında ders kodu buradaki ders planımdaki sol tarafta yazan ders kodları. Yani burada mesela fizik bir dersinin ders kodunu fiz yüz bir E olarak görüyoruz. Eğer ki ben fizik derslerini seçmek istiyorsam buradan, daha doğrusu şuradan fiziği seçmem gerekiyor gibi. İşletme mühendisliği programının ders kodları şurada gördüğünüz gibi I S R ders kodlar. Şöyle bir senaryoda gidelim. Ben ilk iki yarı yılın derslerini vermiş olduğumu varsayalım. Ve üçüncü yarı yıldan, yani ikinci sınıfın birinci döneminden gittiğimi ve gördüğünüz şu dersleri almak istediğimi varsayalım. Bu dersler nedir? Maliyet muhasebesi, istatistik bir, üretim yönetimi temelleri, mikroekonomi ve matematik. Mühendislik matematiği. Tamam. Peki bu derslerin açılıp açılmadığına bakmam lazım. Onun için şuradan güncel olarak ders programlarına girmem lazım. I S L kodunu yazdım ve göster dedim. İstatistik bir dersi açılmış. Üretim yönetimi temelleri iki tane açılmış gördüğünüz gibi. Maliyet muhasebesi ve mikro. Peki buradan şunu görmem lazım.
Burada aslında birçok sütun var. Bu sütunlar ne anlam ifade ediyor? İlk gördüğümüz sütun C R N. Yani aslında dersin, ders seçerken yazmam gereken kod. Diğeri dersin kodu. Burada I S L yüz yirmi bir E görüyorsunuz mesela. Ya da istatistik bir için iki yüz on üç E görüyorsunuz. Diğer sütunda öğretim yöntemi. Dersin online mı yüz yüze ol-, olup olmadığını gösteriyor. Diğer sütunda hangi hoca tarafından verildiği. Diğer sütunda bina, yani hangi binada, hangi fakültede işlenecek olduğu, hangi gün, hangi saat ve derslik. Mesela burada gördüğünüz gibi mikroekonomi dersi M E T'te, yani merkezi derslik binasında olmasına rağmen hangi sınıfta olduğu şu an için geçerli değil. Ama mesela şurada üretim yönetimi temelleri Perşembe günkü dersi A on altı dersliğinde olacağı gösterilmiş. Kontenjanı görüyorsunuz. O derse kaç kişinin kaydolabileceği ve yazılan. Bu yazılan şu an sıfır, yani ders seçim sırasında olmadığımız, olmadığımız için sıfır. Ama ders seçim sırasında yani on dört Eylül ve on beş Eylül günlerine geldiğimizde buradaki sayılar değişecek. Ona göre alternatif ders programları da yapılabilir. Diğer sütunda rezervasyon görüyorsunuz. Mesela burada istatistik bir için herhangi bir rezervasyon olmamasına rağmen maliyet muhasebesi için rezervasyonları görebiliyorsunuz. Endüstri mühendisliğinin Türkçesinden iki kişilik, endüstri mühendisliğinin İngilizcesinden de üç kişilik bir rezervasyon var. Onun dışında ders alabilen programlar, mesela burada istatistik bir için sadece işletme mühendisliğinin Türkçesi ve İngilizcesi alabilirken, e, maliyet muhasebesini işte endüstri mühendisliği de alabiliyor, gıda öğrencileri de alabiliyor gibi. Onun yanında dersin ön şartı, yani herhangi bir, e, dersi almadan bu dersi almam mı gerekiyor gibi ve sınıf ön şartı. Mesela burada yönetim ve organizasyon için herhangi bir ders ön şartı yok ama sınıf ön şartı var. Yani mesela bu dersi birinci sınıflar alamıyor gibi. Ya da mesela burada makroekonomi için I S L iki yüz otuz bir veya I S L iki yüz otuz üç için, e, ön şart koyulmuş. Ama burada herhangi bir sınıf ön şartı yok. Buradan şöyle bir sorunun cevabını da verebiliriz. Şuradan ders planımıza bakalım. Mesela fizik bir dersi için fizik bir dersi üç krediymiş. üç saatlik bir ders varmış, uygulama yokmuş, laboratuvar yokmuş. Avrupa Kredi Transfer Sistemi'ne göre de dört buçuk kredilik bir iş yükü varmış. Aslında bu A K T S genel olarak iş yükünü gösteriyor. Türü T B dediğimiz temel bilimler, zorunlu ve seçmeli kısımda da zorunluymuş ve birinci yarı yıl dersiymiş. Peki fizik bir her ne kadar birinci yarı yıl dersi olsa bile ben illa fizik biri birinci yarı yılında mı almam lazım? Bunun, bu sorunun cevabı hayır. İstediğiniz dersi istediğiniz zaman alabilirsiniz. Ta ki ön şartları uyguladığınız, yani ön şarta uyduğunuz sürece. Mesela fizik bir herhangi bir dersin ön şartı. Bunun için aslında ön şart diyagramlarına bakabiliriz. Bu üçüncü parti bir program. Yani ben bunu kullanıyorum. Tabii ki de ön şartlara bakarken siz de bir kere daha olsa teyit etmenizde fayda var. Ders zincirini göster dedik. Mesela burada gördüğünüz gibi fizik bir herhangi bir dersin ön şartı değilmiş. Mesela fizik iki de aynı şekilde. Akıllarda fizik bir, fizik ikinin ön şartı gibi düşünülebilir ama değil.
Buradan genel olarak mesela matematik bir, matematik ikinin ön şartı, matematik iki, mühendislik matematiğinin ön şartı, mühendislik matematiği yöneylem araştırmasının ön şartı gibi devam ediyor. Onun dışında ders planına tekrardan bakalım. Birinci yarı yılda zorunlu dersleri göstermişler burada. İkinci yarı yılda bir tane seçmeli dersim var. Üçüncü yarı yılda herhangi bir seçmeli yok. Dördüncü yarı yılda seçmeli bir tane daha gözüküyor. Peki şu soruya da cevap verelim. Kaç tane, kaç tür seçmeli ders var? Burada gördüğünüz T M ile gösterilen seçmeli ders teknik seçmeli, teknik havuz seçmelisi daha doğrusu. Onun dışında burada M T ile gördüğünüz şey bölümün seçmelileri, bölümün teknik seçmelileri. Onun dışında burada T B, I T B gördüğünüz şey de insani temel bilimler. Mesela iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki güz dönemi sonrasındaki ders planına göre iki tane teknik seçmeli, bir, iki, üç, dört tane bölüm seçmelisi, bir tane de I T B dersini görebiliyoruz. Onun dışında şöyle yapalım. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki güz dönemi sonrasındaki ders planına göre bazı dersler değişti ve derslerin denk-, denklikleri var. Bu denklikleri tekrardan lisans ders denklikleri kısmından bakabiliriz. Program diyelim. Buradan işletme mühendisliğini seçelim. Plan diyelim. iki bin on yedi iki bin on sekiz. Bakalım hangi derslere denkmiş gibi. Burada gördüğünüz gibi A T A, danışmanlık, İngilizce ve tur dersleri görünüyor. A T A için bakalım. A T A yüz bir, A T A yüz yirmi bire, A T A yüz iki, A T A yüz yirmi iki dersine denkmiş. Aynı şey tur için de geçerli. Tur yüz bir, tur, tur yüz yirmi bire, yüz ikide yüz yirmi ikiye denk. Onun dışında İngilizce derslerinde yüz on iki, yüz on iki A'ya, iki yüz birde iki yüz bir A'ya denkmiş. E, danışmanlık dersi içinde danışmanlık üç yüz bir, danışmanlık yüz iki dersine denkmiş. Peki ders programını nasıl oluşturabilirim? Aslında burada üç durum var. Bir tanesi İTÜ önşart diyagramına baktığımız gibi üçüncü parti programları kullanarak ders programı oluşturmak, diğeri Excel kullanmak, diğeri de Kepler sistemindeki taslağı kullanmak. Üçüncü parti programlarını kullanalım. Buraya geldik. Dersleri kısmına geldik. Bu öğrenci, varsaydığımız öğrenci ders planlarından tekrardan seçelim. Mikroekonomi, üretim yönetimi temelleri, istatistik bir ve maliyet muhasebesini alacak. E, Mat iki yüz onu alacak ve yanına da bir tane teknik seçmeli koyacak diyelim. Buradan I S L derslerini seçiyorum. İlk başta İstatistik bir, üretim yönetimi temelleri, maliyet, mikro ve home dedim. Ayrıca Mat iki yüz on almam gerekiyordu. Çünkü zorunlu bir dersim. iki yüz on almam gerekiyor.
Şimdi Mat iki yüz on kısmına geldim. Ancak şöyle bir durum var. Misal bu ders işletme mühendisliğine açılmamış. Bu mühendis, bu matematik dersi de açılmamış. Bu ders de açılmamış. Bu ders de açılmamış. Gördüğünüz gibi açılan bir ders yok. Bunun da nedeni şu anki durumda mühendislik matematiğinin havuz dersinden çıkmış olması. Yani aslında bölümlerin bu dersi açması gerekiyor. Ancak şu anki duruma bakarsak işletme mühendisliği bölümü şu an mühendislik matematiğini açmamış. Peki matematik dersi dışında ne alabilirim? Şuradan teknik seçmelilerden bir tanesine bakalım. Buraya geldim. Burada gördüğünüz gibi termodinamik, işte mekanik, statik gibi dersler var. İkinci yarı yıl seçmeli derslerinde. Burada dördüncü yarı yıl seçmeli dersinde tekrardan mesela elektrik mühendisliğine giriş, ısı transferi, teknik resim, termodinamik gibi. Şöyle yapalım. Farz edelim ki ısı transferini almak istesin bir öğrenci. Bunun da kodu neymiş? I S H'mış. Buradan I S H seçiyorum. Isı transferini aldım. Home dedim. Buradan maliyet muhasebesini aldım. Onun dışında istatistik biri aldım. Salı, pazartesi. Ee, ben bu üretim yönetim temellerini perşembeye koymak istiyorum. Ardından mikroekonomi var. Mikroekonomiyi salı sabaha koyalım. Isı transferini de perşembe sabahına koyalım ve ekleyelim. Yaklaşık olarak şöyle bir ders programı oluşmuş oldu. Direkt ısı transferinden sonra üretim yönetimi temelleri dersi var. Ancak yapabileceğimiz bir şey yok. Çarşamba ve perşembem boş. Peki buraya ne koyabilirim? Ata ve tur koyabilirim mesela. Diyelim ki tur dersini almak isteyelim. Buradan turu seçiyorum ve cuma günkü turu alacağım. Tur yüz yirmi birdi galiba. Evet. Cuma günü iniyorum aşağıya. Evet, cuma günü gördüğünüz gibi online bir dersmiş. sekiz buçuk dersine tur yüz yirmi biri alıyorum. Buradan da bunu da ekledim. Yaklaşık olarak böyle bir ders programı oluşturmuş oldum. iki, dört, beş e, ve Türkçe dili. Peki Excel'de nasıl yapabilirim bu işi? Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi Excel ve e, şuradaki derslerim gözüküyor. Şuradan mesela bir tane tablo oluşturalım. Cuma sekiz, sekiz, dokuz.
Şimdi misal mikroekonomi dersini seçmem gerekiyordu değil mi? Şuradan mesela mikroekonomi. C R N yazalım mesela şuraya. Yani daha düzenli olması adına C R N. E, neymiş bunun C R N'si? on bir altı yüz üç. Diğer mikroekonominin de on bir altı yüz dört. E, gün diyelim, saat diyelim, ders diyelim. Hangi günmüş bu? Pazartesi. Diğeri salıymış. Hangi saatmiş? on bir otuz, on dört otuz arası. Bu mikro, bu da mikro. Diğer on bir altı yüz dört C R N'li hangi saatmiş? sekiz buçuk dersiymiş. on bir otuzda bitiyormuş. Onun dışında ne almam lazım? Maliyet almam lazım. Maliyetin on bir altı yüz beş. Hangi gün? Pazartesi. Ve hangi saatler arası? sekiz buçuk on bir buçuk arası. Onun dışında Ü Y T almam lazım. Bir tane Ü Y T. Ü Y T'lerden biri salı, diğeri perşembe. on bir otuz, on dört otuz ikisi de. Peki Ü Y T'lerin kodu neymiş? on bir altı yüz iki. Diğeri de on üç dokuz yüz seksen iki. İstatistik bir alacağım. on bir altı yüz bir. Peki hangi gün? Salı. Hangi saat? on dört otuz, on yedi otuz. İsta. Ek olarak bir tane teknik seçmeli almak istiyorum. Ne alalım mesela? Termodinamik alalım. Termodinamik için şuradan termodinamiğin kodunu yazıyorum. Termodinamik iki yüz bir E. Gördüğünüz gibi iki tane ders var. Ee, bir tanesi ama işletme mühendisliğine açılmamış, diğeri açılmış. Burada gördüğünüz gibi. Diğeri neymiş? on bir iki yüz otuz dokuz. Hangi günmüş? Çarşamba. on otuz, on üç otuz. Termo. Termodinamik dersine ek olarak ne alalım? ATA dersini alalım. ATA yüz yirmi bir almam lazım. Şimdi şuraya baktım. Pazartesi, salı, perşembe, çarşamba derslerim var. Ama cuma günü dersim yok. Buradan ATA yüz yirmi birin, hatta ATA yüz yirmi bir almayalım da ATA yüz yirmi iki alalım mesela. Ve cuma günkü bir ders olsun. Çarşamba, çarşamba, Misal sekiz buçuk dersi bana çok erken geldi. O yüzden diyelim şu ders alalım. A T A yüz yirmi iki. Bunun kodu ne? on bir on bir on bir sıfır. Ee, Cuma on otuz on iki otuz A T A. Şimdi Cuma günü on otuzda dersim başlıyor. A T A. Bunu ekledim mesela. Kaça kadar? on iki. Buraya kadar devam ediyor aslında. Çarşamba günü on buçukta dersim başlıyor. Bu neymiş? Termo. Geliyor buraya kadar. Şu iki dersi aldım. İstatistik bir salı günü şurada başlıyor. İsta yazdım. on yediye kadar devam ettirdim. Şimdi Ü Y T'yi salı mı alalım? Perşembe mi alalım? Perşembe başka dersim var mı burada? Mesela yok. O yüzden Ü Y T'yi perşembe alalım. on bir buçukta başlasın. Ü Y T dedim. Ü Y T'yi aldım. Sonra maliyet muhasebesi zaten pazartesi. Başka bir seçeneğim yok. Maliyet muhasebesini aldım. Ee, almam gereken mikro var. Pazartesi mi salı mı? Salı sabah boş. Şu an bir dersim yok. Buraya da mikroyu aldım. Bunu da yap koydum. Yani gördüğünüz gibi Excel'den de yaklaşık olarak böyle ders programı oluşturulabiliyor. Biraz manuel, hatta çok manuel. O yüzden diğer üçüncü part programları kullanmak daha kolay. Ancak yani güvenmiyorsanız böyle teker teker de seçebilirsiniz. Zaten çok fazla ders almıyorsanız çok da problem olabileceğini çok fazla düşünmüyorum açıkçası. Onun dışında zaten Kepler sisteminde ders kaydını oluşturuyoruz. Ek olarak e, bir tane ders kayıt taslağı da Kepler sisteminde oluşturabiliyoruz. Peki bu ders kaydını ne zaman yapmamız lazım? Akademik takvime girdim. Burada gördüğünüz gibi dördüncü sınıf üç, iki ve birlerin on dört ve on beş Eylül'de hangi saatte ders kaydının yapması gerektiğini görebiliyoruz. İşte burada birinci sınıflar e, internetten ders kaydını on beş Eylül saat iki ile beş arası yapıyormuş. Aynı şekilde ikinci sınıflarda on beş Eylül'de saat on ile bir arası ders kayıtlarını yapıyormuş. Onun dışında bir tane ders programı oluşturmaktan ziyade alternatif olarak ders programları oluşturmakta fayda var. Çünkü mesela siz ikinci sınıfsınız. Sizden önce üç ve dördüncü sınıflar derslerini seçecek. Planınızda olan bir ders siz seçmeden bitmiş olabilir. O yüzden size sıra gelmeden önce kontenjan kontrolü de yapmakta fayda var. Bunun dışında hocalarla ilgili sorular olabilir. Yani hangi hocanın ders anlatış şekli size daha uygun olup olmadığını karar vermeniz için o dersi aslında daha önceden alan kişilerle iletişim kurmanızda fayda var. Yani bazı hocanın ders anlatış şekli size uyabilir, bazısı uymayabilir. Eğer ki hoca seçme bir şansınız varsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Üstten ders alma muhabbetine girelim. Mesela tekrardan ders planına bakalım. Burada mesela sekizinci yarı yılda iş hukuku dersi var. Onun dışında altıncı yarı yılda da işletme hukuku dersi var. Şimdi bu derslerin ön şartı olup olmadığına bakalım.
Her ne kadar zaten sekizinci ve altıncı yarı yıl dersi olsa bile ön şartı yoksa istediğiniz dersi istediğiniz zaman alabilirsiniz. Burada herhangi bir sakınca yok. Mesela bakalım işletme hukukunda bir şart var mı? Ne ders ön şartı var ne sınıf kısıtı var. Bu dersi istediğiniz zaman alabilirsiniz. Herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. İş hukuku için de herhangi bir şart olmadığını görebiliyoruz zaten burada. Onun dışında biraz da iki bin on yedi iki bin on sekiz ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ders planlarındaki farklılıklara bakalım. Şu anki ders planı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki. Bir de on yedi on sekiz açalım. Şu an mesela fizik bir, laboratuvarı, kimya ortak olarak görebiliyorsunuz. Ama en basit bir fark iki bin on yedi iki bin on sekizde işletme mühendisliğine giriş dersi ve etik dersi birbirinden farklı derslerdi. Ancak diğer ders planına göre bu dersler birleştirilmiş olarak görebiliyorsunuz. iki bin on yedi iki bin on sekizde teknik resim zorunluydu. Ancak ikinci yarı yılda herhangi bir zorunlu dersi göremiyorsunuz. Teknik resim seçmeli olarak devam ediyor. Ek olarak finans dersi dördüncü yarı yıl dersi olarak gösteriliyor iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide. Ama beşinci, iki bin on yedi iki bin on sekizin finans dersi beşinci yarı yıl dersi olarak gözüküyor. Burada kalite beşinci yarı yılda gözüküyor iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide. Ancak iki bin on yedi iki bin on sekizde kalite dersi seçmeli ders olarak gözüküyor gibi ve buna benzer birçok şey. Aslında ders planında değişim değil, iyileştirilme yapılmış olduğunu söyleyebiliriz. Ek olarak alınan ve verilen toplam krediye de bakabiliriz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ders planına göre toplam yüz yirmi yedi kredi ve toplam iki yüz kırk iş yükü olduğunu görebiliyoruz. Ancak iki bin on yedi iki bin on sekizde bu kredi yüz elli ve iki yüz elli altı buçuk olarak gözüküyor. Burada tabii ki de Türkçe, ata gibi derslerin ve birkaç dersin kredisiz olması ve birkaç dersin işte zorunludan seçmeliye gitmesi gibi unsurlar söz konusu. Umarım ders seçimi sancılı bir süreç olmaz. İstediğiniz dersleri zamanında alabilirsiniz. Yardımcı olabildiysek ne mutlu. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.